Oğlum şöyle şeyler yapmayın ya oğlum. Harbiden yani. Dur. Aa, onu da dur şunu alalım bir. Yine bak yani nasıl videolar yapılmış şu an tahmin edebiliyorum ya. Harbiden. Ee, T R Server admin bir dakika önemli. Senin gibi yayıncı görmedim, helal olsun, seviliyorsun, bir de senin D C'de ban yedim bir kaldırırsan. Ben de diyorum yani bana niye böyle bir şey söylüyor. Onun sikim bana bak lan. Mafik. <laughs> Zafer amcamı harcarım. Harbiden. Ali Mert. Lan. <laughs> Cyber'a ne yaptınız amına koyayım? La oru Kemal'in bu hali de bile güzel, doğru söylüyor. Bu paspasa yatmış bu belli ya. Bu ne baba?
Yürüyorum, gerçekten kimle karşılaştım bilmeyeceksiniz. Çocuk sesi geldi yavaş yavaş. Çenemi kırdınız lan. Beni seviyor musunuz? Şu an yolda yürüyorum, gerçekten kimle karşılaştım?
Ki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel.
Oğlum şey yapmayın lan, yengemiz oğlum kendisi yani. Bu ne baba? The dostum aç yolu. Ulan var ya yapıyor bu çocuklar yine ya. Bu ne baba? Az siktir, o motorlu fotoğrafı gördünüz mü ama? Ulan ya.
Farklı bir tasarımda.
Elime ben de almak istiyorum.
Sen de. Yok, buna gülmeyeceğim. Çantaya sokabilirsin. Çok devasa bir boyutu. Burada deliklere yeşil attırmışlar aralara.
Ha.
Böyle bir şekil şukul yapılmış. Burada böyle tırtıklar eklenmiş. Daha iyi oturuyor.
Yan
Yani ağır değil mi? Daha ağırını tutmamışsındır.
daha detaylı bir biçimde seninkini görelim. Sercan sen de istersen.
Daha uzunu da olabilir belki ama bu iş görür bence. Ağır geldi bana tutuş, tutuş hissi olarak.
Ulan ya. Bu ne?
Hey, uh-huh. Yeah.
Halala halala. Ananı sikeyim. O neydi lan? Valala halala mıydı? Neydi? Yeni çıkacak. Valala halala oynuyor. Valala halala. Valhala. Vololo. <laughs> Vololo. Eee vallahi billahi.
Çek çek. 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 Nasıl bir video amına koyayım? Oğlum gece ağır katman bu vallahi billahi. Lan ya. Blank ikinci yayını kutlamış. Teşekkür ederim canım, hoş geldin. Eray pazara mı? Oğlum siz niye böyle şeyler atıyorsunuz sağa sola?
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Ulan ya. Niye oğlum atma şöyle şeyler lan.
Bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bili bam bili bili bam bam.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul ovardası. Bir
Ya bu nasıl fotoğraf? Güzel ama güzel. Beğendim yani bunu da. Elraen dis mi? Ya oğlum adamla birlikte video yapmışızlar. Ne disi ya? Ne disi artık ya? Ne alaka bu fotoğraf amına koyayım ya?
Prizi hatırlayanlar aga be demeye başlayacaktır. Ne günlerdi be demeye başlayacaktır. Bu arada
Oğlum burası <laughs> video amına koyayım.
Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, puştların, orospuların, esrarkeşlerin fink attığı bir alemdir. Olmadık rezillikler yaşanır bu pisliğin içinde. Bu gördüğünüz
Ulan ya yapıyorlar bunlar. Vallahi billahi diyorum. Dur Zafer amcam bir daha götürelim.
Fuat'ın bir tane fotoğrafını koyup Haluk Bilginer yazmışlar ya.
Kanka o kadar da komik değildi o ya.
Bu çocuğu.
Benim gözlüğe bakalım.
Ya sen çok kötü insansın. Fuat'ın bir tane fotoğrafını koyup Haluk
Ulan ya.
Bu ne?
Burada. Bu gördüğünüz
Bu yap olmam, bu kafaları iyi yerleştirememişsin burada.
Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara
Vay ya. Bu da iyi geceler postumuz olsun artık. Deli ne paylaşıyor bu? Doğru. Doğru.
Steady tryna maintain same things that'll blow a bitch my frame. My brain can't fathom what the hate say.
Aga be.
He say, she say, how
Vay be. <laughs> Ben de edit zannettim bunu ya. Vallahi. Bu ne?
Sende bundan yok mu?
High quality range'de.
Öpesim geliyor.
Ne yapıyorsun?
Lan o
Ya bu da orospuluk yapıyor şimdi. Ben öpün o öpünce sıkıntı yok da ben öpünce mi sıkıntı yani?
Ne oluyor lan?
Amına koyayım eğilimi.
Allah Allah ya. Bu ne? Niye böyle? Oğlum ayıp lan. Yemin ediyorum ayıp lan. Vallahi ayıp ya. Bu mu yani arkadaşlık şey yani ya?
Arkadaşlar benim de donate'im bu sokaktan Tolga tarafından kurtarılan yavrucağa.
Limonedis beni etiketlemiş. Ama bak bunları yapmayın ya. Vallahi yedik. O zaman bizim Erigin Dalı filan ne yapıyor? Bu ne?
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Ama ne oldu Necati abim niye yine sinirlendi ya? Eray benim babam ne yapıyor?
He bu bu bana küstü değil mi amına koyayım bu? Bak işte. T R Server abi bir lira göndermiş. Bu ne? Ne bu?